Yavaş yavaş düşme. Bak o sevdiriyor. Sev onu. Başka kedi için ağlama. Heh. Evet.
İstiyorum.
Ne istiyorsun? Aşkım küçük kedi ama kaçıyor.
Kayıp kayıp.
Küçük kedi mi arıyoruz şimdi? Nerede küçük kedi?
Şu otelin arasına girdi.
Küçük kedi kaçıyor ya. Artık Defne beni bir rahat bıraksın dedi.
Bence de. Şuralarda.
Otelde kedi arıyoruz. Küçük kedicik de nereye kaçacağını şaşırdı. Ama kedicik, biz seni görüyoruz. Kaçışın yok.
Defne'den.
Yani Defne seni sevmesi lazım. Duydun mu? Gel bakalım buraya. İsicik pisicik. Hı, gel. Ah, gitme gitme.
İyi aldık.
Bak annen de geliyor.
Ağlamaya başladık yine. Gel.
<laughs> Aşkım.
Tüh be, neden kaçtı acaba?
Ay bak gel aşağı indi gel.
Gel aşağı gidelim. Neden otelde?